Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle kalın ip ve kalın tığ çalışması olan güzel bir bebek battaniye çalışmasının anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın. 3,5 numara tığım ile örgüme başlıyorum. Şöyle hemen zincir çekiyorum. Bebek battaniyesinde arkadaşlar sizler kaç santim istiyorsunuz? Mesela 90 santim, 90 santim üzerine zincir çekerek başlayabilirsiniz. Veya bir hastane çıkışı için 60 santim, 70 santim gibi şeklinde de bu şekilde zincirinizi tamamlayın. Sonra modeli kurarken tığın başını aldım. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncü olan yuvaya battım. Trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 tane trabzan yaptım. Bir tane zincir, yuvaya battım. Sık iğne. Tığın başını aldım. 1, 2, 3. 2 tane trabzan. 1, 2. Bir tane zincir, tığın başını almadan tekrar aynı yuvaya sık iğne. Tığın başını aldım. 1, 2, 3. 1, 2. 2 trabzan, bir tane zincir, yuvaya battım. Sık iğne. Modelimizin kurulum aşaması bu şekilde ilerliyor. Tekrar 1, 2, 2 trabzan, bir zincir, yuvaya battım, sık iğne. Şimdi sıra sonuna geldiğimizi farz edersek arkadaşlar 1, 2, 3 sık iğne ile sıramı bitiriyorum. Bakın başlangıcım kenar trabzanı ve bitiş şekli sık iğne ile. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yönümü çevirdim. Tığın başını aldım. Şurada benim hatırlarsınız sık iğnem, zincirim ve 2 trabzanı var. Ben şuradaki bir tane zincir olan boşluğuma, yani sık iğne ile 2 trabzan arasındaki bu boşluğa modelimi kuruyorum. 1, 2 trabzan, bir zincir, yuvaya battım, sık iğne. Tekrar tığın başını aldım. Aynı şekilde bakın bir sık iğne, 2 trabzanım var. Tekrar 2 trabzan, bir zincir, yuvaya battım, sık iğne.
Tekrar 1 2 2 trabzan, bir zincir, yuvaya batıyorum, sık iğne. Tekrar sık iğne içerisinde değil arkadaşlar. Bakın şöyle boşluk gibi gözüküyor ama şu bir zincirli olan boşluğa. İki de eğer baktığınız çok belirgin değil, iki zincir çekebilirsiniz bu araya. Tekrar, ama modelimizin kuralı arkadaşlar bir zincir şeklinde. Bir zincir, çünkü bakın çok sıkmıyorum zincirimi ve kalın bir tığ kullandığım için bu sefer de torbalaşma, modelde bir görüntü bozukluğu oluşması. Buna dikkat edin. Sık iğnemi yaptım. En son kenar trabzanımın tepesine batarak sık iğne ile sıramı tamamladım. 3 tane zincir. Buradaki 3 tane zincir eğer yeterli gelmezse 4'e çıkarabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar hepimizin tığı farklı, el örme şeklimiz farklı sıklık olarak. O yüzden buna dikkat edin. Tekrar şu aradaki bir zincirli olan boşluğa 1 2 2 trabzan, bir zincir, yuvaya battım, sık iğne. Tekrar 1 2 bir zincir, sık iğne. Tekrar 1 2. Gördüğünüz üzere tek sıradan oluşan harika, kolay biten bir model arkadaşlar. Ben şöyle hazırlamış olduğum battaniyemi göstereyim. Ben bir hastane çıkışı şeklinde yaptım. 60 santimlik bir bebek battaniyesi arkadaşlar, kare yaptım. 60 çarpı 60 olarak kalın bir yün kullandım. Tığ numaranızı yükseltebilir ya da şöyle söyleyeyim, 3,5 ile yaptım. Bunu 4,5 5'e kadar da çıkarabilirsiniz. İnce iplerle yapılır mı? Yapılabilir ama en az bunu 3,5 ile örmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.